İnternette bir tartışmaya giriyorsunuz ve tam o anda biri çıkıp "Aa, bu ad hominem ya da korkuluk safsatası yapıyorsun" diyor. Hiç başınıza geldi mi bu? Sanki bu mantıksal safsatalar online tartışmalarda zafer kazanmanın gizli anahtarı gibi, değil mi? İşte bu bölümde bu yaygın düşüncenin ardında yatan aslında çok daha ilginç ve şaşırtıcı bir gerçeği birlikte keşfedeceğiz.
Yani çoğumuz bu terimleri ya okuldan ya da internetten biliyoruz, değil mi? Hani bir argümandaki hatayı anında yakalayıp, adını koyup şahmat demek insana kendini zeki hissettiriyor. Peki ya size bu safsata listelerinin asıl amacının bizim sandığımızdan bambaşka bir şey olduğunu söylesem ne dersiniz?
Aynen öyle. İşte o meşhur liste. Ad hominem, horkuluk, kaygan zemin, internetin her yerinde karşımıza çıkıyor. Sanki bir tartışmayı kazanmak için elinizdeki bir kontrol listesi gibi. Bu kelimeleri ezberleyip doğru zamanda kullanınca daha mantıklı, daha akıllı olacağımıza inanıyoruz. Ama işte gelin şimdi bu efsaneyi hep birlikte bir çatırdatalım.
Tamam, şimdi derinlere dalıyoruz. Bakın, C. L. Hamblin diye bir düşünür var ve 1970'te yazdığı Safsatalar kitabında aynen şöyle diyor. Bu ifade bizim bugün safsatalar hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi temelden sarsıyor. Hamblin'e göre bu modern yaklaşım, yani bizim öğrendiğimiz şekli baştan aşağı sorunlu. Gerçekten de bildiğimiz her şeyi sorgulatacak bir başlangıç bu.
Hamblin'in dediği şey aslında çok basit. Bugün bize öğretilen bu safsata listeleri öyle derin bir mantık eğitimi falan değil. Sadece yüzlerce yıldır tekrar edilip duran, çoğu zaman anlamsız, hatta aptalca ve içi boş örneklerden oluşan bir koleksiyon. Gerçek bir akıl yürütmeyle pek de alakası yok yani. Bakın mesela, aksesuar safsatası. Tanıma bakınca ne kadar havalı, ne kadar akademik duruyor, değil mi? Sanki bize müthiş bir mantık dersi verecekmiş gibi. Ama şimdi sıkı durun çünkü bu havalı tanımın ders kitaplarındaki meşhur örneğine geliyoruz.
Evet, yanlış okumadınız. Bu köpek senin babandır. Şaka gibi ama gerçek. Ve işin komik tarafı ne biliyor musunuz? Bu örnek ta Platon zamanından kalma ve hala bugünün ders kitaplarında bile karşımıza çıkabiliyor. İşte Hamblin'in de tam olarak eleştirdiği şey bu. Hangi ciddi tartışmada birisi size böyle bir şey söyler ki?
İşte meselenin özü de bu. Hamblin diyor ki bu tür örnekler bize gerçek hayatta bir argümanı nasıl analiz edeceğimizi falan öğretmiyor. Bu sadece basit bir kelime oyunu. Senin kelimesinin bir sahiplik, baba kelimesinin ise bir soybağı belirtmesiyle oynuyor, o kadar. Zihin açmıyor, aksine bulandırıyor.
Ve sanmayın ki bu tek bir örnek. Bakın bir tane daha var. Secundum quid safsatası. Tanım yine gayet mantıklı görünüyor, değil mi? Yani bir şeyin özel durumunu, bağlamını göz ardı edip aceleci bir genelleme yapmak. Kulağa hoş geliyor ama bakalım bunun örneği nasılmış?
Buyurun, bugün çiğ yersin. Bu da bir başka fosilleşmiş örnek, muhtemelen Orta Çağ'dan falan kalma. Yine aynı numara, almak eyleminin farklı durumlarını ve yemek eyleminin çiğ ya da pişmiş olma bağlamını tamamen yok sayan bir kelime oyunu. Peki bu bize ne öğretiyor? Hiçbir şey. Sadece bu örneklerin ne kadar eski, ne kadar günümüzden kopuk olduğunu gösteriyor. İyi de madem bu yaklaşım bu kadar sorunlu, bu kadar anlamsız, o zaman neden hala devam ediyor? Neden 2000 yıldan fazladır bu tuhaf örnekleri tekrar edip duruyoruz? İşte bu sorunun cevabını bulmak için zamanda geriye gitmemiz gerekiyor. Her şeyin başladığı yere, Antik Yunan'a. Bakın, her şey burada, Aristoteles'le başlıyor. Ama dikkat edin, bu bizim bildiğimiz modern mantıktan çok çok daha eski bir zaman. Platon'un akademisindeyiz. Ve işte bu başlangıç noktası, bu orijinal bağlam aslında her şeyi değiştiriyor. İşte bütün hikayenin kilit noktası tam da burası. Aradaki devasa farkı görebiliyor musunuz? Biz bugün safsata dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bir akıl yürütme hatası, kaçınmamız gereken bir şey. Ama Aristoteles'in orijinal metinlerine baktığımızda bunlar bir hata değil, tam tersine bir silah. Rekabete dayalı bir tartışma oyununda rakibi tuzağa düşürmek için kullanılan birer taktik, birer strateji. Yani amaç birlikte oturup gerçeği bulalım falan değildi. Hayır, amaç çok netti. Kazanmak. Ne pahasına olursa olsun kazanmak. Bu tartışmalar bir felsefi arayıştan çok bir spor müsabakasına benziyordu. Önemli olan galip gelmekti. Peki bu oyunda kazanmak için neler yapmak gerekiyordu? Aristoteles bu rekabetçi tartışmacıların kullanabileceği 5 temel hedef belirlemiş. Ve inanın bana, bu bir mantık dersi değil, daha çok bir savaş sanatı kılavuzu gibi. İşte Aristoteles'in o meşhur 5 amacı. Birincisi, rakibi çürütmek, yani haksız olduğunu göstermek. İkincisi, rakibi bile bile bir yanlışa sürüklemek. Üçüncüsü, paradoksa, yani çelişkiye düşürmek. Dördüncüsü, bakın bu çok ilginç, rakibin dil bilgisi hatası yapmasını sağlamak. Ve son olarak beşincisi, rakibi lafı gevelemeye, kendini tekrar etmeye zorlamak. Gördüğünüz gibi bunların hiçbiri gerçeği bulmakla ilgili değil. Bu tam bir saldırı planı. Bizim bugünkü mantık hatası anlayışımızdan ne kadar da farklı değil mi? İşte Aristoteles'in sofizm dediği şey tam olarak bu. Sofist yani profesyonel tartışmacı, bu teknikleri kullanarak bilge gibi görünen ama aslında tek derdi bu işten para ve şöhret kazanmak olan kişiydi. Onlar için gerçek değil, zafer önemliydi. Peki tüm bu tarih dersinin bugünkü bizim için anlamı ne? Aslında çok önemli. Birincisi, o ezberlediğimiz safsata kontrol listesi var ya, o aslında bambaşka bir amaçla, bambaşka bir zaman için tasarlanmış bir alet çantasının kalıntısı.
İkincisi, listedeki çoğu şey aslında mantık hatası değil, rakibi gafil avlamaya yönelik diyalog hileleri. Ve en önemlisi, birine sadece korkuluk yapıyorsun diye bağırmak o argümanı kazandığınız anlamına gelmiyor. Argümanın bağlamı her şeyden önemli. Amaç gerçeği bulmak mı yoksa sadece kazanmak mı?
Hamblin'in alıntıladığı bu söz durumu harika özetliyor aslında. Diyor ki, yolculuk gayet iyi geçti, tek sorun yanlış trene binmişiz. Yani biz binlerce yıldır safsataları inceliyoruz evet ama en başından beri yanlış bir amaçla yola çıkmışız, onları mantık hatası sanmışız, oysa onlar birer tartışma silahıymış. Sonuç, mantıksal bir aydınlanma yerine bir sürü kafa karışıklığı.
Sonuç olarak bütün bunlar bizi dönüp kendimize bakmaya itiyor. Bir dahaki sefere bir tartışmaya girdiğinizde kendinize şu soruyu sorun. Ben bu oyunu kazanmak için mi oynuyorum yoksa gerçeği keşfetmek için mi? Asıl mesele bu. Cevap da tamamen size kalmış.